TRT Spor ekranlarından herkese merhaba. Sporun merkezine hoş geldiniz. Ben Fulya Akbuga. Hafta içi her gün olduğu gibi canlı yayınla karşınızdayız. Bugün bize bir kez daha Avrupa Şampiyonluğunu kazandıran Ampute Futbol Milli Takımımızı ağırlayacağız. Antrenörümüz ve takım kaptanımız bizimle birlikte olacak ve spor yazarı Erhan Seven'le birlikte sohbete az sonra başlayacağız ve tabii ki sorularınızı, mesajlarınızı bekliyoruz. Sosyal medya aracılığıyla bize ulaşabilirsiniz. @sporunmerkezine Facebook ve Twitter aracılığıyla mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Tekrar merhaba sevgili seyirciler. Sporun tam merkezindesiniz. TRT Spor'da canlı yayınımız başladı ve konuklarımız Ampute Futbol Milli Takımımız antrenörü İsmail Temiz. İsmail Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Ampute Futbol Milli Takım Kaptanımız Ali Budak. Merhaba Ali Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Öncelikle tebrik etmek istiyorum. Bir kez daha Avrupa Şampiyonu oldu Ampute Futbol Milli Takımımız. Az sonra ayrıntıları alacağız sizden ve ampute futbol branşını aynı zamanda takım çalışmalarını çok daha detaylı bir biçimde sizden öğreneceğiz ama önce Erhan Seven'e de bir merhaba diyelim. Merhaba Erhan, nasılsın?
Merhaba, merhaba sevgili Burak. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Dün haftaya başladık. Hafta sonu oynanan maçların yorumlarıyla ama iki karşılaşma henüz oynanmamıştı.
Evet.
Spor Toto Süper Lig 8.
Evet.
haftasındaki eksik maçlarda dün oynandı. Trabzonspor Mersin İdman Yurdu, Osmanlıspor'da Başakşehir'le karşı karşıya geldi. Sonuçları istersen kısaca değerlendirelim.
Evet. Trabzonspor Mersin İdmanyurdu deplasmana çıktı. Trabzonspor sıkıntılı günler geçiriyordu. 3 maçı üst üste kaybetmişti. Dünkü maçı biraz çıkış noktasında, çıkış maçı olarak da görmüştü ama Trabzonspor adına diyelim maalesef tekrar kaybettiler. 4. maçı da üst üste kaybederek ligde istedikleri yerde olamadılar. Mersin İdmanyurdu galibiyet alamayan bir takımdı. Bülent Korkmaz Hoca geldikten sonra bir toparlanma süreci vardı. Geçtiğimiz hafta Sivas deplasmanından puan almışlardı ve Bülent Korkmaz'ın dokunuşları dünkü maçta hissedildi. 3-0'da maçta öne geçtiler. Kırmızı kart olayı oldu. Pedriel atıldıktan sonra biraz daha defansa çekilmek, yaslanmak durumunda kaldı. Trabzonspor biraz daha bastırmak durumunda kaldı. Ama buldukları iki gol yetmedi ve Mersin İdmanyurdu ilk galibiyet alarak son sıradan da kurtulmuş oldu. Trabzonspor'da sıkıntılı günler devam ediyor. Sezon öncesinde seninle yayınımızda çok konuşmuştuk.
Makedonya'da yaşanan olaylar yansır mı diye. Her ne kadar lige başlarken yansımamıştı. Avrupa Kupası'nda yaşanan olaylar, işte Onur'la Süleyman Nurma, Şota arasında yaşanan olaylar. Ama ilerleyen haftalarda gördük ki biraz o olayın üstünde sanki örtülmüş gibi, halının altında süpürülmüş gibiydi. Bu sonuçlardan sonra da net bir şekilde tekrar Şota'nın dünkü demecinde Onur'a gönderme yapması, sahada oynayan futbolcuların işte Erkan Zengin'le Mehmet Ekici de bir maç sonrasında Osmanlı maçından sonra kavga etmişti. Onlara gönderme yapması. Yani bir bütünlük, birlik yok Trabzonspor'da. Trabzonspor bir zihin devrimi yapması lazım. Yani skorlar, saha sonuçları, hocanın değişikliği, futbolcunun gelgiti bunlarla olmuyor. Bir zihin devrimi yapması lazım. Kentin biraz daha her şeyi futbolmuş gibi görmemesi lazım. Çünkü çok büyük bir misyon yüklüyorlar futbolculara ve teknik kadroya. Bu anlamda kentin de birazcık kendini sorgulaması gerektiğini düşünüyorum Trabzonspor adına. İyi günler mutlaka gelecek ama Trabzonspor'un dediğim gibi bir zihin devrimi yapması gerekiyor. Onun için de zaman ihtiyacı var. Osmanlıspor da kendi sahasında Başakşehir'e 3-0 yenildi. Başkent ekibi iyi başlamıştı sezon ama o da son iki haftadır yeniliyor. Antep ve Başakşehir yenilgileri. Abdullah Avcı'nın takımı Başakşehir'de lige kötü başladı, toparlandı. Onlar da 12 puana ulaştı. Dün iki maçta bu şekilde sonuçlandı diyebiliriz.
Evet ve önümüzdeki maçlara bakacağız tabii ki.
Evet, bu hafta zaten derbi maçı var. Fenerbahçe ile Galatasaray. Özellikle bu hafta sonu çok iddialı ve güzel bir maç olacak. Biz de merakla bekliyoruz.
Ve sohbetimize az sonra başlayacağız sevgili seyirciler. Az önce kendilerini tanıttık sizlere. Ampute Futbol milli takımımızın kaptanı ve antrenörünü bugün ağırlıyoruz. Ve Eurocup 2015'te Avrupa Şampiyonası'nda Polonya'da gerçekleşti. 11-15 Eylül tarihleri arasında Varşova'da gerçekleşen Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon oldular. İkinci kez şampiyonluğu bizlere kazandırdılar. Tabii ki başka dereceleri de var. Başarılarını konuşacağız. Ama önce ampute futbol nedir ve ampute futbol milli takımımızla ilgili çok renkli güzel görüntülerimiz var. İsterseniz onları bir izleyelim, ardından sohbete başlayalım. TRT Spor, Sporun merkezinde ampute futbol milli takımımızı ağırlıyoruz. İsmail Temiz ve Ali Budak, bir kez daha hoş geldiniz. Ve tebrik ediyoruz. İkinci kez Avrupa şampiyonu oldu milli takımımız. Daha önce bir Avrupa ikinciliğimiz var.
Daha sonrasında yine üst üste iki defa Avrupa şampiyonluğumuz var.
Dünya üçüncülüğümüz var.
4 defa dünya üçüncülüğümüz var. İnşallah bizler geldik işte yeni dönemde milli takımımızın başına. Hem geçmiş dönemde sporcusuyduk. Milli takım kaptanlığını yaptık. Şimdi antrenörlüğünü yapıyoruz. Kısmet olursa 4 şeytanın bacağını kırıp dünya şampiyonu olmak istiyoruz kendi ülkemizde 2016'da.
Oldukça başarılıyız.
Önümüzdeki yıl Dünya Şampiyonası yapılacaktı.
2016, evet.
Dünya üçüncülüklerinin artık altın madalyayla taçlandırılması için ev sahibi olduğumuz dönemde herhalde bir büyük avantajımız var hocam. Ne dersiniz?
Çok büyük bir avantajımız var.
Evet.
Saha ve seyirci avantajımız var. O bölgeyi biliyoruz. İşte o bölgelere yönelik çalışmalarımız olacak. Havasına alışacağız. İşte o bölgenin sıcaklığına alışacağız.
Evet.
Zeminine alışacağız. Çok büyük avantajlarımız olacak.
Avrupa Şampiyonluğu nasıl geldi? Biraz onu anlatabilir misiniz hocam?
Tabii ki. Bizim liglerimiz Mayıs ayında bitmiş oluyor. Mayıs ayında bitip Eylül-Ekim aylarında, hatta bu sene Kasım ayına kaydı liglerimizin başlaması. Ara dönemde yaklaşık bir 3-4 aylık dönemimiz oluyor. Bu dönemde de sporcularımız faal değil. Ondan dolayı da her ay kamp koymak zorunda kalıyoruz. 10'ar günlük. Ve başlangıcı da sezon bittikten sonra genişletilmiş bir milli takım kampı yaptık. Ve burada milli takıma kazandırabileceğimiz yeni yüzler, genç arkadaşları görmüş olduk. Nitekim de bu dönemde 5 tane yeni yüz, yeni arkadaş kazandırdık milli takıma. Eski jenerasyondan gelen arkadaşlarımızın işte Ali Kaptan bunların ilkleridir.
Sizin eski takım arkadaşınız değil mi?
Evet, yine aynı zamanda takım arkadaşım.
Evet.
Yenileme gereği duyduk ve gençleştirmek istedik. Çünkü eski tecrübeli oyuncularımızla yeni gelen genç oyuncularımızın dinamizmini bir araya koyarak tecrübe ve dinamizmi harmanlayarak yeni bir takım yaratmak istedik.
Evet.
Aslında Eurocup bizim için bir nevi 2016 Dünya Şampiyonası'nın provası olmuş oldu.
Çok güzel.
Orada yapmak istediklerimizi gördük ve oyun anlayışımızı yerleştirmek istedik. Nitekim de bunları 4 aylık bir süreç içerisinde oturtup Euro Cup'ta da görmüş olduk ki evet, biz Dünya Şampiyonası'nda final oynayacağız ve finalde de şampiyon olacak bir takım yaratmış olacağız inşallah.
Harika. Peki İsmail Bey, şimdi bilmeyenler için ampute futbol nedir? Biraz kurallardan bahsedelim.
Tabii ki.
Bildiğimiz futboldan daha farklı kurallar var ki en öne çıkanı offside'ın olmaması ve tabii bunun dışında milli takımımızın nasıl kurulduğundan da biraz bahsedelim. Hem sizin tanışma hikayeniz.
O zaman başa dönelim biraz.
Evet.
Ampute futbol dünyada 1950'lerden beri var olan ve o dönemde Dünya Savaşı gazilerini rehabilite etme amaçlı İngiltere'de başlamış bir engelli spor türüdür. Ülkemizde de 2002-2003'lerin sonunda, 2003'lerde başlamış olan yine Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi'nde Güneydoğu'da engelli olmuş, mayına basmış veya kurşunla bir uzvunu kaybetmiş olan gazi arkadaşlarımızın başlattığı bir engelli sporudur. En önemli özelliği bir materyalle oynanması ve bir ayağının yok oluşu. Ampute demek zaten bir uzvun kesik olması demek. Kalecilerimizin kolu engelli veya kesik, oyuncularımızın ise bir ayağı engelli veya kesik olması. Ve halk dilinde koltuk değneği dediğimiz, bizim de spor dilinde Kanadyen dediğimiz bir materyalle oynanan bir futbol türüdür. 60'a 40 alanda oynanır. 8'e 10 kale ceza sahası vardır ve kaleciler ceza sahasını terk edemez. Taç atışları ayakla kullanılır. Out atışları ise orta saha çizgisini geçemez. Yine offside kuralı yok. Çok diğer kuralları tamamen futbolla aynı.
Kaç kişiyle oynanıyor?
7 kişiyle oynanıyor. 6 oyuncu bir kaleciyle.
Kaptanımıza isterseniz söz verelim. Kaptanım, siz de gazisiniz bildiğim kadarıyla. Yani sizin başlama serüveniniz nasıl oldu? Milli takım kaptanlığına kadar da yükseldiniz. Aynı zamanda kulüpte de oynuyorsunuz. O süreçleri sizden alabilir miyiz?
2002 yılında mayına basınca Şırnak Çakır Söğüt'te mayına bastıktan sonra tabii tedavi amaçlı Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi'nde hem protez yapımı için hem tedavi rehabilite amaçlı için orada yatıyorduk. Oradaki arkadaşlarım ve o zamanki Asteğmenimizin ve orada beden eğitimi öğretmeni kendisi Eskişehir'de. Onun öncülüğüyle beraber Ampute Futbol Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi'nde Kamil Yazıcıoğlu eşliğinde ilk adımını attı.
Evet.
Önce rehabilite amaçlı oldu. Sonra Orhan hocamız bunun internetten araştırmış, kurallarını İngilizce indirip Türkçe'ye çevirdiler.
Evet.
Daha sonrasında tabii ki bilinen bir şey yok. Eldeki imkan sadece gaziler. 15 kişi olduk ve dediler ki sizden bir milli takım yapalım. Seçme yok, seçilme yok.
Siz öncülerden birisiniz.
Gidiyoruz. Evet.
Başladığınızda takım, milli takım yoktu.
Başladığımızda lig yok, bir şey yok. Sadece rehabilite amaçlı. Sonradan milli takım yapalım, bu turnuvaya katılalım denildi. Çünkü bir takım olmadığı için seçilme durumu yoktu. Milli takım oluştu.
Otomatikman milli olduk diyorsunuz yani. Evet.
Kesinlikle o dönem için kim oynuyorsa milli oldu.
Evet.
Yani o şekilde seçme şansınız da yok.
Evet.
Çünkü alt üstü 15 kişi. Bugün binlere, 1200'lere varan büyük ihtimalle sporcu sayısı vardır ampute futbolda. Dediler milli takımsınız. Ukrayna'ya gittik, İngiltere'ye gittik. Televizyonlarda tabii ki basın, Türkiye Futbol Federasyonu, Bedensel Engelliler Federasyonu ellerini taşın altına sokmaya başladığı zaman iş büyümeye başladı.
Evet.
Ligimiz kuruldu. Dediğim gibi o zamanın beraber oynadığımız hocamızla Avrupa şampiyonaları, dünya şampiyonaları geçirdik. Artı ampute futbolun tabii ki nasıl oynandığını öğrenmeye başladık.
O zamanlar tabii gelip giden bizi yenerken biz başlama aşamasındaydık. Daha sonraları biz öğrenince artık bizi rakip olarak istememeye başlayan ülkeler oluşmaya başladı.
Çok kısa sürede Avrupa şampiyonlukları gelmiş oldu. 2002'den bu yana diyorsunuz. Çok kısa bir süre aslında.
Kesinlikle ligimizin olması, dediğim gibi Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve basının, görsel basının bize destek vermesi, televizyonlar, gazetelerde yayınlanmamız bizi tabii ki zirveye taşıdı. Tabii ki bunun da muhakkak bu yolda biraz da zor dönemler geçmedim. Çok zor dönemler de geçti ama inşallah ben başladığımda 22 yaşındaydım, bugün 35 yaşındayım.
Evet.
Biz bıraktığımızda bizden sonraki gelenler çok daha iyi yerlerde olacaklar.
Evet. Hocam ve kaptanım, her ikinize de sormak istiyorum. Daha öncesinde bu sakatlanmadan önce futbol oynuyor muydunuz? Meraklı mıydınız? Düzenli oynayabiliyor muydunuz? Sonrasında bu rehabilitasyon çerçevesinde mi acaba futbola merak sardınız?
Şöyle söyleyeyim. Tabii ki ben köyde büyümüş bir çocuğum ve köyde okulumuzun yanında, ilköğretim okulunun yanında bir futbol sahası vardı.
Evet.
Fırsat buldukça oralarda oynardık. Profesyonel veya amatör şeklinde bir futbolla çok ilgilenmiş birisi değildim. Genç yaşta da asker oldum. Yaklaşık 20'li yaşlarda asker oldum.
Evet.
Ve sonrası da ben 12 yıl civarında askerlik yaptım. Özel kuvvetlerdeydim ben.
Evet.
Ta ki mayına basana kadar. Yine bu süreçte evet futbolla iştigal ettik mi? Evet ettik. İşte nedir? Amatörce halı sahalarda orada burada.
Evet.
Ta ki belki de benim en büyük avantajım bu oldu. Çünkü futbolun alışkanlıkları çok farklı. Bizim futbol daha farklı. Yani çok farklı düşünmeyi gerektiriyor. Çünkü bir materyal kullanıyorsunuz. Normal futbolda iki ayağı önüne koşup destek ayağınız oluyor. Tekiyle basıp diğeriyle vuruyorsunuz. Ama bizde öyle bir durum yok. Bir materyal var. Evet, o materyal de sizin diğer ayağınız gibi kullanmanız gerekiyor. Kollarınız var. Kollarınızı nasıl kullanacaksınız? Doğal olarak da Kanadyanla kullanıyorsunuz. Onun için benim için en büyük avantaj da bu olmuş oldu kendi adıma. Çünkü Kanadyan'ı diğer futbolu çok iyi bilmeden Kanadyan öğrenmiş olduk ve çabuk adapte olmuş olduk. Daha sonra da milli takıma kadar yükseldik ve daha da inceliklerini öğrenmiş olduk zaman
Öyle.
Diğer futbolu önceden oynasaydınız belki daha dezavantajlı olacaktı.
içerisinde. Avantajları da olabilirdi vuruşlarda, işte gidiş yönlerinde, oyun mantalitesi
Evet.
Peki tabii rehabilitasyon
açısından.
Kaptanımın durumu ne acaba?
amacıyla, evet, rehabilitasyon amacıyla başlıyor.
Ona da istersen onu da alalım. Sevgili Fulya.
Siz lütfen anlatın. Bu yönüne de değinelim mutlaka.
Tabii, tabii benim babam kendisi polis memuruydu.
Çok büyük faydaları olduğunu da düşünüyoruz.
Biz devamlı bir noktada kalmadık.
Evet.
Devamlı gezdik. Gezdiğimiz yerlerde tabii ki hep amatörce oynadık. Bir yerlerde olmadığımız için mahalle aralarında, orada burada. Dediğim gibi biz askere gittik. Devletimize bir görevimiz vardı, yapıyorduk. Sadece kıyafet değişti. Yeşil elbiseden çıktık, kırmızı beyaz formayı giydik. Biz yine o şekilde devam ediyoruz.
Süper. Harika.
Yani bizde Milli takım veya işte vatan söz konusu olduğu zaman sıkıntı yok. Sadece elbisenin rengi veya şekli değişse de yeter ki birlikler, beraberlikler bir olsun. Yeter ki destek olsun. Biz sonuna kadar gideriz. Dediğim gibi ampute futbol oynamak bir engelli açısından, Türkiye açısından veya dünyada olmak açısından çok büyük farklılar, statü kazandırıyor insanlara. En basitinden şunu söyleyeyim. 16 yaşında Antalya'da bir arkadaşımız var. Kendisi lisede okuyor. Yani dışarıya çıkmaya korkarken bugün kendisi milli takım oyuncusu oldu. Okulda ve çevresi değişti. Ümit diye bir arkadaşımız var. Bartın'da kendisini gazetelerin yazdığını, Bartın'da isminin duyulduğunu söyleyince bir statüsü farklılaşıyor. Yani çok şey kazandırıyor futbol. Yeter ki insanlar istedikten sonra diyorlar ya futbol engel tanımaz. Gerçekten spor engel tanımıyor.
Hakikaten. Rehabilitasyon kelimesini tam anlamıyla karşılıyor demek.
Şöyle söyleyeyim, yani gerçekten bugün rehabilite tıbbi bir aslında terimdir. Nedir? İşte insanı fiziksel ve ruhsal açıdan topluma kazandırmaktır. Sosyal hayata kazandırmaktır.
Evet.
Bunun en ucuz yolu da spor yapmaktır. Çünkü sporla insan hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak tamamen kendi gibi olanlarla mücadele ederek sosyal hayatta yerini almış oluyor. Daha önceleri sokağa çıkmayan, hatta biraz da bir adım daha ileriye götürelim. Çünkü bizim ülkemizde engelli insanlara üzülerek bakılır. Onları kendi gibi değil de çok bir dezavantajlı gördükleri için özellikle büyüklerimiz, ninelerimiz vah vah bu çocuk ne olacak acıyarak bakarlar.
Acıyarak da bakılır. Evet.
Ama sporcu olduktan sonra bu böyle olmuyor. Tamamen ben özellikle sporcu olarak görüyorum ve artık halk da öyle görüyor. Evet, bunlar gerçekten performans sporu yapıyorlar. Bunlar sporcular.
Bir başarı hikayesi var ortada.
Ter döküyor. Tabii ki üzerinden de bir de başarı gelince tamamen kimlik olarak sporcu kimliği kazanmış oluyor arkadaşlar.
Başarı kelimesini duyunca hemen araya girmek istiyorum. Çok güzel başarı elde ettiniz. Dünya üçüncülükleri, Avrupa ikincilikleri, Avrupa şampiyonlukları var. Bunların karşılıklarını bir şekilde alabiliyor musunuz hocam ve kaptanım? Yani belli imkanları dar bir lig olduğunu, dar bir oyun olduğunu biliyoruz ama sizden de duymak istiyoruz. Bu şampiyonlukların karşılıkları nasıl oldu veya oluyor mu?
Şöyle söyleyeyim, biz öncelikle olimpik ve paralimpik bir branş olmadığımızdan dolayı ödül yönetmeliğinde yer almıyoruz. Sadece ödül yönetmeliğinin diğerleri bölümü var. O bölümde Spor Genel Müdürlüğümüzün Ödül Değerlendirme Kurulu uygun gördüğü bir ödülü verebiliyorlar. Karşılığı gerçekten bu mu derseniz evet değil ama burada tamamen büyüklerimizin takdirine bırakıyoruz. İnşallah buradan seslerimizi duyar. Sayın Bakanımızla da bunu izah ettik. Kendileri de sağ olsunlar bunun üzerinde çalıştıklarını söylüyorlar. Doğaldır. Çocuklarımız bir başarı elde ettikten sonra çam sakızı çoban armağanı bir şekilde bunun karşılığını görmek istiyor.
Ve bakanımız da bunu üzerinde çalışılıp önümüzdeki günlerde düzeltileceğini söyledi.
Peki bir ay önce Avrupa Şampiyonluğu yaşandı. Liglere Eylül-Ekim'de başlıyoruz dediniz ama 15 Eylül'de bildiğim kadar şampiyonluk yaşandı. Ligler ne zaman başlıyor? Bir de ligin statüsü hakkında ben her ikinizden de bilgi rica ediyorum.
Tabii. Liglerimiz 8 Kasım'da başlayacak. Liglerimiz Süper Lig'de 10 takımımız var. Birinci Lig'de 2 grubumuz var. 8'erli 2 grup. Bu gruplarda işte lig sonunda playoff oynayarak düşen iki takımın yerine kendi aralarında iki takım çıkıyor. Güzel liglerimiz var. Önümüzdeki dönemlerde ampute futbol adına şöyle söyleyebilirim. Takımlarımızı hızla kuruluyor ve gelişen bir spor branşımız. Ülkemizde de %12'si engelli vatandaşlarımız var. 8,5 milyon engelli vatandaşımız var.
Evet.
Her branşta spor yapmalarını tavsiye ediyoruz. Tabii ki bunun yaklaşık 1 milyona yakını ampute futbol oynayabilecek düzeyde engelli insanlar.
Kaptanım, siz hangi takımda oynuyorsunuz ve öne çıkan takımlar hangileri acaba? Liglerle ilgili.
Valla geçen seneye kadar Yeni Mahalle Belediyesi Aybek Spor Kulübü'nde oynuyorduk.
Evet.
Bu sene kulübümüzün ismi Sayın Ahmet Gökçek eğer ki kabul edeceğini söyledi. Osmanlı Spor olma yönünde bir çalışma var. İnşallah nasip olursa bir iki gün içinde bu da netleşecek.
Evet.
Takımımız 6 yıldır şampiyon. Artı Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Çok başarılı bir takım. Milli takımın %65-70'ine varan bir omurgasını kapsıyor. Gençler çok fazla. Hatta şunu söyleyebilirim. Forma almak için herkes birbiriyle savaşıyor. Hocam bile seçmekte zorlanıyor bazen acaba kim oynasın diye. Bu ampute futbolda bu seviyeye getirdiyse kendisine gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bugün 8 yaşındaki çocuklar bile bizle beraber top oynuyor. Ama sizin dediğiniz şuraya geliyor. İnsanlar sonuç olarak karşılık bekliyor mu? Evet, bekliyorlar. Avrupa Şampiyonası'nda çok teşekkür ederim. Ben buradan Türkiye Futbol Federasyonu Yıldırım Demirören'e bize Riva'da kamp yerlerini açtılar.
Evet.
Bize malzeme desteği yaptılar. Bize kendilerini Fatih Terim'le olsun, kendileriyle olsun görüşme imkanı sağladılar. Ve Avrupa şampiyonu olduktan sonra bize kendilerinin bir sürprizi olduğunu söylediler ve çocuklar çok mutlu oldu ama biz bu sürprizi bekliyoruz.
Bekliyor musunuz o sürprizi hala?
Eğer ki bu sürprizi sizin aracılığınızla burada veya buradan sonra açıklanırsa biz çok seviniriz.
Evet. Evet.
Sayın Bakanımız da
Biz de buradan Yıldırım Başkan'a çağrıda bulunalım. Belki Spor Bakanımıza da çağrıda bulunalım. Verilen bu sözün veya sürpriz sözünün neyse yerine getirilmesi anlamında çağrıda bulunalım. Ne dersiniz?
Evet.
vallahi çok iyi olur. Yani biz bunu da çok minnettar oluruz.
Evet.
Çünkü ama aslında Türkiye Futbol Federasyonu'na da Bedensel Engelliler Federasyonu'na da sizler de elinizi taşın altına zaten yeterince sokuyorsunuz. Biz belki çok çok zor durumda da bırakmak istemiyorum insanlar buradan demeç vererek.
Evet.
Ama gerçekten bu çocukların Yani ihtiyaçları var mı? Evet, bu çocukların bu ufak da olsa bir ödüle ihtiyaçları var, bir müjdeye ihtiyaçları var. Buradan da eğer ki bu müjdeyi dediğim gibi sizin aracılığınızla duyup bize açıklarlarsa çok minnettar oluruz onlara.
Evet, biz de hatırlatmış
Türkiye Futbol Oynuyor
Hepsine çok teşekkür
olalım, evet.
projesi kapsamında zaten Türkiye Futbol Federasyonu size büyük destekler veriyor çok uzun yıllardır.
ederim. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve tabii ki sponsor desteğine her zaman ihtiyacınız var. Futbol Federasyonu şu anda tek destekçiniz gibi. Buradan bir kez daha onlara teşekkür ediyoruz. Son dakikalar.
Son bir şey söylemek istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu ile Bedensel Engelliler Federasyonu Kurulu arasındaki iletişimi sağlayan Ömer Gürsoy'a da bu zamana kadar elinden gelen her şeyi yaptığı için, bizi milli maçta da Yıldırım Demirören'le beraber orada ağırladıkları için çok çok teşekkür ederim kendisine de.
Ve tabii ki son sözlerinizi alacağız. Son dakikalarda şu mesajları sizden alalım. Tabii ki ampute futbol bir futbol branşı, bir spor branşı ve engellilerin evden çıkması gerektiğini söylediniz. Sporla tanıştıkları zaman hem kendi kişisel gelişimleri için hem psikolojileri için tabii ki çok önemli adımlar attıklarını söylediniz. Buradan gençlere, çocuklara hem engelli olup hem de bir spor dalıyla uğraşmak isteyen kişilere isterseniz son mesajları verelim. Şu anda ampute futbol takımı için ya da ampute futboluyla ilgilenmek isteyenler için neler söylemek istersiniz? Kimler yapabilir bu sporu? Birkaç cümleyle özetleyelim.
Ampute futbolu oynayabilecek kişiler az önce bahsetmiştim. Bir ayağı engelli veya bir kolu engelli olması yeterli. Bunun yanında da oynamak isteyen bütün engelli vatandaşlarımız kendi illerinde olan engelli spor kulüplerine müracaatları yeterli. Şayet illerinde yoksa Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonumuz var. İnternet sitesinden girdiklerinde iletişim adresleri orada mevcuttur. Oradaki arkadaşlarım mutlaka bir kulübe yönlendirecektir onları. Az önce bir başarı demiştik. Başarı nedir? Aslında başarı bir spor kulübünün ne kadar fazla engelliye ulaşıp o kadar fazla engelliye spor yaptırırsa en büyük başarı budur ki daha sonrasında arkasından sportif başarı gelecektir
Çok güzel. Evet.
Çok teşekkürler.
mutlaka.
Son sözlerinizi alalım Ali Bey.
Valla engellileri artık Türkiye'de de dünyada da şunu gördük ki Avrupa zaten bu durumu aşmış. Herkes spor yapıyordu. 15-20 bin kişi izliyor. O engelliler bir şey yapıyorsa sizden sadece tek isteğim var. Onları izlemeye gidin. Onlara destek olmaya gidin ki onlar bu sayede neler başarılabileceğini size kat ve kat daha fazlasıyla göstersinler. Engellilere de şunu sadece söylemek istiyorum. Evde durmakla hiçbir şey olmuyor. Kendilerindeki potansiyelleri görmek için bir şeylere başlamalarını tavsiye ederim.
Ben ikinizde de böyle gülen yüzleri, pozitif enerjiyi gördüm. Hakikaten çok mutlu oldum. Ülke savunması için birer organınızı belki feda ettiniz ama yüreklerinizi kaybetmemişsiniz. Ben sizlere ayrıca çok teşekkür ederim ve başarılar diliyorum.
Biz zaten şunu söylüyoruz her zaman. Engelli olsun veya Güneydoğu'da bir uzvunu kaybetmiş olsun arkadaş, sporcu arkadaşlarımızla ilgili diyor. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır.
Kesinlikle.
Biz vazifemizi yaptık.
Evet, bu da son cümlemiz olsun.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz buraya
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
bizi davet
Sağ olun.
Veda vakti geldi sevgili seyirciler.
ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.